Bir haftadan beri ülkemizde yaşanan, bugüne kadar huzur içerisinde, sükunet içerisinde giden bugünlerde maalesef Gezi Parkı olayları Taksim'de ağaçlar bahane edilerek çevre e, duyarlılığıyla hiç istenmeyen, gerçekten toplumun arzu etmediği bir görüntülerle karşı karşıya kaldık. Özellikle şunu da belirtmek lazım. Eğer biz hak, hukuk, insanlık diyorsak, e, inanın şu anda iki buçuk yıldır e, komşumuz Suriye'de yaşanan dramı e, bu millet, bu toplum yakinen seyretti, gördü o çocukların katliamlarını. İki buçuk yıldır tek bununla alakalı yürüyüş, bir tepki yapılmazken, bu hak aranmazken bugün maalesef e, yeşil üç tane, beş tane ağaç uğruna çıkılan bu yolda gerçekten toplumu farklı yönlere e, sürükleyen bir e, kesimle karşı karşıyayız. Dini, yaşantısı ne olursa olsun birbirine sabırlı davranabilecek, hoşgörüyle davranabilecek bir ortam isterken, e, böyle bir e, durumu beklerken maalesef bugün gördüğümüz manzaralar bizi gerçekten üzmüş ve bu vesileyle de Taksim'den başlayan bu çalışma maalesef tüm illere yansımış. Bu illerden bir tanesi de Bursa. Bizler Bursa'da gerçekten e, sükunet içerisinde bugüne kadar böyle olayların çok e, görülmediği e, bir noktada e, buraya da sıçramaması, tabii ki vatandaşlarımız, toplum haklarını aramak için meydanlara inebilir, yürüyüşler yapılabilir, doğal haktır. Fakat bunu yaparken hiçbir zaman topluma, e, esnafa, vatandaşlara zarar vermeden, e, karşı tarafın dini inançlarına e, zarar vermeden bu tepkilerimizi göstermemiz gerekiyor. E, Malum İstanbul'daki Valide Sultan Camii'nde o gördüğümüz e, o manzaraları gerçekten ben kınıyorum. E, Bir hak arama uğruna bir caminin içerine, içerisine girip de e, içkiler içilmesi ve orada o pozisyonları kamuoyunda bu şekilde paylaşılması bizi üzmüştür. Bizler bu vesileyle sivil toplum kuruluşu olarak Bursa'mızdaki halkımızı e, sükunete davet ediyoruz.